Ne kadar çekici görünüyor değil mi?
Hı hı. Ben İstanbul'u böyle bilmezdim. Hakikat bak. Başka bir şeymiş.
Evet. İşte böyle bir şey yapmak istiyorum. Burada hissettiğin şey neyse bunu müzikle vermek. Bu kokuyu, bu rengi, bu derinliği. Sahnede bu olmalı işte. Şu anda eksik olan tek şey notalar.
Nereye?
Buradayım. Bir şeye bakacağım. Sen önündeki sahnenin tadını çıkarmaya devam et. Oradan ayrılma ama.
Hı hı.
Hadi.
Yani sen şimdi...
Müzik.
Sen... Şimdi diyorsan ki biz yani dans edeceksek ben bu müzikle dans edemem. Sonra takılacağım, düşeceğim.
Hiçbir şey olmayacak. Sana sahnede durmayı, İstanbul'u görmeyi, müzikle nefes almayı öğretmemi ister misin?
Evet.
O zaman kendini bana bırak. Bana bak. Dik dur. Nefesini rahat bırak. Gel. Gördün mü? Oluyor. Hadi devam. Müziği içinde hissedebiliyor musun? Müzik, ışık, hava, İstanbul. Hepsi senin. Şimdi sahnedesin.
Uçuyorum. Yerde değilim.
Neredesin?
<laughs> Uçuyorum. Yüksekte. Çok yüksekte.
Ve şimdi yavaşça alçalıp bitireceksin.
Keşke bitmese.
Keşke. Burada bitmiyor zaten. Gidilecek bir sürü yol, denenecek sayısız tür, renk ve ses var. Önemli olan bunları sahnede uyum içinde kullanabilmek.
Sahnede olmak böyle bir şeyse vay halime.
Hadi gidelim. Gördüğün gibi yapılacak çok işimiz var. En iyi şeyi çıkarmak istiyorsak disiplini de unutmamak lazım. Uyku vakti.